Minik Seram'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle çoğunuzun mücevher orkide olarak bildiği Macodes'in saksı değişimini yapacağız. Daha doğrusu ona ufak bir teraryum hazırlayacağız. Macodeslerden biraz bahsedecek olursak, öncelikle Macodes petola'dan biraz bahsetmek istiyorum. En favorilerimden bir tanesi buydu. Yaprakları elektrik çarpmış gibi bir görüntüsü var. Böyle simli gibi biraz. Biraz daha parlıyor aslında güneş vurduğunda. Şu anda çok güneş yok ama gördüğünüz üzere muhteşem yapraklara sahip bir bitki. Bugün dikimini yapacağımız ise Macodes sanderiana ile Limi'nin bir hibriti. Onun da böyle yaprakları daha koyu, damarları bakırımsı. Gene aynı şekilde parlıyor. Gene muhteşem bir yaprak şekli dokusu var. Şu şekilde inceleyecek olursak. Genelde Macodes türleri nemli ortamları seviyorlar. Nemden asıl kastımız burada havadaki nem yüksek olduğu zaman bundan hoşlanıyorlar. Bu doğru ama en önemlisi toprağın nemli kalması, yani köklerin. O yüzden bu bitkiye baktığınız zaman toprağınız ya da işte hazırladığınız yosununuz, hangi malzemeyi kullandıysanız o malzeme asla tamamen kurumamalı ya da çok ıslak olmamalı. Buna özen göstermelisiniz. Ee, genelde yüzde elli yetmiş arası normal nem istiyorlar ama teraryum olacağı için, yani şu an benim yaptığımın nemi daha yüksekte tutmuş olacağız. Bu bitkiyi neden teraryumda dikiyoruz? Dediğim gibi bitki köklerinin nemli olmasını istiyor. Aynı zamanda havanın da ona sağlayacağı nemin yüksek olması bitkinin daha güzel gelişmesine yardımcı oluyor. Ve bunu en iyi teraryum gibi bir ortamda sağlayabilirsiniz. Hem sizin için bakımı daha kolay olur bu şekilde, hem de yapraklarında kurumalar vesaireler azalır. Bitki daha mutlu bir ortama kavuşmuş olur. Kolay bir bitki değil açıkçası. Ben de birkaç tane öldürdüm. <laughs> Yani herkes öldürebilir ama önemli olan öldürdüklerimizden ders çıkartmak ve neyi nerede yanlış yaptığımızı da yorumlamak. Ben mesela fazla suladığım için köklerinde erime meydana geldi. Aslında kökleri çürümeye başladıktan sonra ben benim ilk aldığım çok küçük olduğu için hani onu kesip üst tarafından böyle çelik alıp tekrar köklendirebilecek bir şeyim olmadı açıkçası. Çünkü şurada bakacağınız üzere mesela bunun gibi küçük bir taneydi. Şuradan çürümeye başlayınca çok bir şansınız olmuyor. Ama bu yapraklar büyüdükçe gövde açığa çıkıyor. Gövdenin aralarından keserek hani çelikleme tarzında tekrardan köklendirip büyütebilme şansınız olabilir.
Sıcaklık olarak sıcak ortamları seviyorlar. on altı derecenin altı bitki için tehlikeli olabiliyor. Onun haricinde aydınlık alanları seviyorlar ama direkt güneş ışığını sevmiyorlar. Yani direkt güneş ışığı hem yapraklarınızda yanmalarına sebep olabilirken hem de daha böyle gösterişsiz, rengi açık, soluk bir görüntü de verir sizlere. O yüzden aydınlık, perde arkası ışık olabilir. Toprak karışımı olarak direkt yosun da kullanabilirsiniz. Ben şimdi direkt yosun kullanacağım. Ya da şurada sizlere örnek olarak bir karışım hazırladım. Şöyle bir karışım da hazırlayabilirsiniz. Bunun içinde de yosun var ama yosun katmak zorunda değilsiniz. Orkide toprağı, işte pomza, perlit, torf, bunları karıştırarak da kendinizce bir karışım hazırlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama direkt daha kolay olur derseniz yosunun içine de dikebilirsiniz. Minik bir teraryum oluşturmak için şu şekilde bir şekerlik. Ya ben hani bitki küçük olduğu için ufak bir şekerlik tercih ettim ki bir milyoncularda vesaire her yerde bulabileceğiniz bir şey. Ya da böyle ufak kavanoz, daha minik teraryumlar şu boylarda bitkinizin boyutuna göre seçebilirsiniz. Vazo olabilir, kavanozlar olabilir. Tamamen size kalmış. Bana şekerlik daha makul geldi bunlara baktığımızda. Bu e, camların altında drenaj delikleri olmadığı için drenaj sağlamak için ben kil bilyesi kullanacağım. Siz farklı materyaller de kullanabilirsiniz ama kil bilyesi her zaman daha güvenli. Bunu şu şekilde dolduruyorum. Direkt yosunu dikecektim aslında ama şimdi size göstermek için şey de, şöyle de yapabiliriz. Hazırladığım şu toprak karışımından da bir miktar koyup şu şekilde üzerine yosun da yapabiliriz. Tamamen size kalmış. Zaten teraryumların içi nemli olacağı için toprağı sürekli sürekli sulamanıza da gerek kalmayacak. Arada havalandırmayı unutmayın ama çünkü içerisinde havasızlıktan dolayı bakteriler üreyebilir. Şimdi bitkimizi saksısından alalım. Gördüğünüz gibi zaten nemli. Şunları biraz açalım köklerini de. Bu yosunlarda da kökleri anlamak biraz zor oluyor açıkçası.
Şimdi bakacak olursanız size daha önce bahsettiğim gibi bakın şurada mesela bir kök var. Mesela bunu buradan keserseniz şu yapraktan gene köklendirebilirsiniz. Hani daha önce şansım olmamıştı demiştim ya. Bakın şurada küçük zaten kök şurada. Gene bu yukarıda da var. Gene buradan kesin mesela öyle e, çoğaltabilirsiniz. Bebekler verdiğinde de çoğaltabilirsiniz. Ama bu boylarda bitkileri çoğaltmayı çok tercih etmiyorum. Çünkü zaten bitki çok küçük ve yetiştirilmesi kolay bir bitki değil. O yüzden bırakın bebekleri biraz daha büyüsün. Büyüdükten sonra yine yanlarından ayırarak da köklendirebilirsiniz. Şimdi şöyle olacak şekilde bakalım. Çok güzel gözükmüyor mu? Gene aynı yosunu kullanabilirim. Çünkü bunun yosunu güzel. Gene şuraya da hazırlamıştım, yetmezse onu da kullanabiliriz ama çok fazla ihtiyacımız olacağını açıkçası düşünmüyorum. Şöyle boşluklarına koyuyoruz. Yaprakları öyle güzel ki gerçekten isminin hakkını veren bitkilerden bir tanesi. Mücevher. Hani derler ya, pırlanta mı istersin, nasıl bir mücevher alayım? İşte böyle bir mücevher alın. Bu muhteşem. <laughs> Şuraya biraz daha koyarsak tamam. Evet. İşte bu kadar. Dikimi çok basit. Bakın hatta biraz güneş vurdu. Şimdi ben bunu nemli olacak şekilde sulayacağım ve şu şekilde kapağımızı kapatacağız. Nasıl ama? Diğeriyle hatta yan yana koyayım. Yapraklarının farkını siz de böyle görün. Küçüklüğüne bakın. Bu da gene kapalı alanda. Şimdi göstereceğim diye açtım.
Bakayım. Heh, şöyle gözüküyor. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Biraz Macodeslerden bahsettik. Mücevher orkidelerden. Ve bu bıcırığın saksı değişimini yaptık. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Sormak istedikleriniz varsa yorum kısmında her zaman sorabilirsiniz ya da Instagram hesabımdan da ulaşarak sorabilirsiniz. Vakit buldukça ve gördükçe mesajlarınıza geri dönmeye çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.